Paolo Maldini, Il Capitano. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde Milano'da doğan bu adam futbolda savunmanın kralı. Milan'da yirmi beş yıl, dokuz yüz iki maç, yirmi altı kupa, yüz yirmi altı milli maç ama aynı zamanda sakatlıklar, liderlik, sakinlik. beş Şampiyonlar Ligi, yedi Serie A, beş Avrupa Süper Kupası ama sadece üç kırmızı kart. iki bin dokuzda kırk bir yaşında veda, sonra teknik direktörlük Miami F C. Peki bu efsane nasıl doğdu? Neden bu kadar sevildi? Neden bu kadar efsanevi? Bugün bu efsanenin hayatına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? yirmi altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz Paolo Maldini Milano'da Via del Perga'da doğuyor. Ailesi mütevazı, babası Cesare Maldini, efsanevi bir futbolcu ve kaptan, Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanmış, bin dokuz yüz altmış sekizde İtalya ile Avrupa şampiyonu. Annesi Maria Luisa evde çocuklara bakıyor. Paolo iki kardeşiyle büyüyor. Büyük ağabey Pierre ve küçük kız kardeş Nicole. Pierre futbolcu ama Paolo'nun gölgesinde kalıyor. Evde sürekli futbol konuşuluyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde on yaşında Milan genç takımında ilk deneme, sağ kanatta oynuyor. dört dört iki formasyonu. Koçlar bu çocukta bir şey var diyor. bin dokuz yüz seksen dört seksen beşte Milan genç takımıyla Coppa Italia Primavera kazanıyor. yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen beşte on altı yaşında ilk A takım maçı Udinese'ye karşı Nils Liedholm yönetiminde sakat Sergio Battistini'nin yerine bir bir berabere, beş pas, bir gol çizgisinden kurtarış. on yedi yaşında sağ bekte üç numaralı formayı babasından devralıyor. Franco Baresi, Mauro Tassotti, Alessandro Costacurta ile oynuyor. Arrigo Sacchi, Paolo sakin bir dev diyor. Peki bu genç Milan'da nasıl bir efsane olacak? on sekiz yaşındaki Paolo Milan'da yükseliyor. Arrigo Sacchi, Paolo sahanın beyni diyor. Franco Baresi ile tandem, Mauro Tassotti ile sağ kanatta, Alessandro Costacurta ile merkezde efsanevi Milan savunması, namı değer duvar doğuyor. seksen sekizde Serie A şampiyonu, bir yıl sonra Şampiyonlar Ligi finali, Steaua Bükreş'i dört sıfır yeniyor. Paolo doksan dakika oynuyor, bir asistle destan yazıyor. bin dokuz yüz doksanda yine Şampiyonlar Ligi Benfica'yı sıfır bir ile geçiyor. Paolo sağ bekte bariyer gibi. Ama bin dokuz yüz doksan üçte Marsilya'ya bir sıfır yeniliyor. İlk final kaybı. Paolo bu bir ders diyor. bin dokuz yüz doksan dörtte Şampiyonlar Ligi yine Barcelona. altı yıl önceki skorla dört sıfır Efsanevi final, Paolo sol bekte iki asistle oynuyor. Il Capitano lakabı başlıyor. bin dokuz yüz doksan yedide Franco Baresi'den kaptanlık bandını alıyor. bin dokuz yüz doksanlar üç Serie A, iki Şampiyonlar Ligi, üç Avrupa Süper Kupası, iki Intercontinental Cup, Fabio Capello, Paolo sakinlik abidesi diyor. Ama bin dokuz yüz doksan beşte sakatlık krizi, diz ameliyatı, altı ay sahalardan uzak, dönüşte daha güçlü. üç kırmızı kart, altı yüz kırk yedi Serie A maçı, dokuz yüz iki Milan maçı, dünya rekoru. Peki bu liderlik Paolo'yu nasıl efsane yaptı? iki binler Maldini otuz iki yaşında, Carlo Ancelotti ile zirvede. iki bin üç Şampiyonlar Ligi finali Juventus'u üç iki yeniyor. Paolo otuz altı yaşında, sol bekte, bir gol, bir asist, UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde en yaşlı gol atan oyuncu. iki bin beşte Liverpool'a eleniyor. Paolo sol stoperde doksan dakika savaşçı ama bu bir kabus diyor. iki bin yedide Şampiyonlar Ligi. Bu kez Liverpool'u iki bir yeniyor. Paolo otuz dokuz yaşında, sol bekte, iki asistle efsane. beşinci Şampiyonlar Ligi, yedinci Serie A, beşinci Avrupa Süper Kupası, iki Intercontinental Cup, bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası, dokuz yüz iki Milan maçı, yüz yetmiş dört UEFA maçı, yüz yirmi altı milli maç, yedi gol, beş asist, dört Dünya Kupası, üç Avrupa Şampiyonası ama İtalya milli takımıyla kupa yok. iki bin ikide FIFA Dünya Kupası'nda Güney Kore'ye penaltılarla eleniyor. iki bin altıda finalde Fransa'ya karşı oynuyor. Zidane kafa atıyor. İtalya şampiyon ama Paolo yedek. En büyük pişmanlığım diyor. iki bin sekizde diz sakatlığı, iki bin dokuzda kırk bir yaşında veda, San Siro'da seksen bin taraftar, Il Capitano, efsane diye bağırıyor. Peki bu sakin dev neden bu kadar efsanevi? Emeklilik sonrası iki bin on sekiz iki bin yirmi üç Milan'da teknik direktör, genç yıldızları Theo Hernandez, Rafael Leao yetiştiriyor ama iki bin yirmi üçte ayrılıyor, yeni bir vizyon gerek diyor. iki bin yirmi dörtte Amerika ikinci Lig takımlarından Miami F C'nin ortak sahibi oluyor. iki bin on ikide İtalyan Futbol Onur Listesi'nde, iki bin yirmide Ballon d'Or Dream Team'de, iki bin ikide FIFA Dünya Kupası Dream Team'de, iki bin yirmi dörtte UNICEF ile Afrika'daki çocuklara destek, iki bin yirmi beşte Ambient Müzik Projesi. Karizmatik, sakin, efsane.
Peki sizce Maldini'nin en büyük mirası ne? Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bu efsanevi hikayeyi daha çok kişiye ulaştırın. Kanala abone olun, başka futbol efsanelerini keşfedin. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Maldini'nin savunması mı, liderliği mi sizi etkiledi? Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.